Merhaba, şimdi ekranın karşısına geç ve benimle birlikte oyna. Bugün hep birlikte hayvanları öğreneceğiz. Kaplumbağa. Bu bir kaplumbağa. Tavuk. Bu bir tavuk. Aslan. Bu bir aslan. Kedi. Bu bir kedi. Salyangoz. Bu bir salyangoz. İnek. Bu bir inek. Timsah. Bu bir timsah. Penguen. Bu bir penguen. Fok. Bu bir fok. Ayı. Bu bir ayı. Tavşan. Bu bir tavşan. Panda. Bu bir panda. Fil. Bu bir fil. Koala. Bu bir koala. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi hep birlikte hayvanları bulalım. Kaplumbağa nerede? Bravo sana. Tavuk nerede? Tebrikler. Aslan nerede? Aferin sana. Kedi nerede? Harikasın. Salyangoz nerede? Bravo sana. İnek nerede? Tebrikler. Timsah nerede? Aferin sana. Penguen nerede? Harikasın. Fok nerede? Bravo sana. Ayı nerede?
Tebrikler. Tavşan nerede? Aferin sana. Panda nerede? Harikasın. Fil nerede? Tebrikler. Koala nerede? Harikasın. Bravo sana. Artık bütün hayvanları tanıyorsun. Bu oyunu sevdin mi? İstediğin zaman bizimle oynayabilirsin. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.